Ürpertici değil mi uçurumun kenarında olmak?
Buraya her geldiğimde ne hissedeceğimi bilemiyorum zaten. Sanki başka bir gezegende gibiyiz. Değil mi?
Evet, çok değişik bir his.
Kendimizi alamadık yine manzaradan.
Evet.
<laughs> Hadi yerleşelim.
<laughs> Yerleşelim.
Uzun zamandır böyle güneşli havada kamp yapmamıştık.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yine soğuk ama en azından güneş var.
Ay çok güzel.
Dağda ne kadar çok kar var baksana.
Evet, çok güzel görünüyor. Çok heybetli.
Bembeyaz.
<laughs>
Çok huzurlu. Etkileyici çok.
Kuşlar da ne güzel uçuyor etrafta.
Evet.
Çok mu acıktın?
Besle beni, besle beni, besle beni, besle beni, besle beni, besle beni.
<laughs> Geliyor.
Daha büyük olmuyor mu normalde?
<laughs> Bu sefer bu kadar oldu.
Uras nefis görünüyor seninki. Turşu ister misin?
Hayır.
Tamam. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Orası neresi?
Ben şimdi
Bu?
burası tavuğun butu.
Yani kanadı mı?
<laughs> Butu bacağı.
Butu neresi? Bacağını mı yiyoruz?
Evet. Kanadını yerken sorun yok da bacağını yerken de sorun var. <laughs>
Tavuk çok lezzetli olmuş. Tam ızgara da pişmiş gibi sanki.
Afiyet olsun.
Ben biraz kanadı benzettim ama görünüşüne.
Eline sağlık.
Izgara kanat değil mi?
Annenin elinde o kadar çok kart vardı ki yelpaze yapmış değil mi? <laughs>
Dişleri fırçalayayım. Uyku vakti.
Hayır ya.
Uyku vakti Uras.
Hayır.
Erken kalkacağız sabah.
Hayır. Ben erken kalkmayacağım.
O zaman biraz ceviz yiyelim, sonra uyuyalım.
Erken kalkmayacağım mı?
Hı hı.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Evet.
<laughs> Sen bilirsin.
İyi geceler.
İyi geceler. Aşkım, geldiler, hadi başlamak üzere. Hadi kalk.
Başlıyor mu?
Hı hı. Hadi gel.
Renk söylüyorum. Oo. Sıra bende. Yok. Yok. Sıra bende. İyi, çok korkuyorum. Bu arada ben bir tane kart alacağım.
İçeriden izlemek de çok güzel.
Dağıldılar.
Biraz bastırmak ister misin kahveyi? Ben bastır. Bugün de burada kalalım bence.
Uras kalalım mı bugün de?
Kalalım.
Yarın da balonları izleyelim.
O zaman. Olur.
<laughs>